Şehzadem hoş geldiniz.
Hoş bulduk sultanım.
Mahidevran, gözün aydın evladına kavuştun.
Sağ ol Hürrem. Müsaade edersen oğlumla hasret gidereceğim.
Elbette, şehzadem sizin için hususi bir daire hazırlattım. Malum, sefere gitmek yerine burada bizimle kalacaksınız.
Lüzum yok. Ben has odada kalacağım. Validem.
Pek marifetliymişsin sen.
Büyük validem şifacıydı. Bütün gün onun için çiçek toplardım. O da kaynatıp ilaç yapardı. Onu izleyerek büyüdüm.
Nasıl oldu Cihangir'im?
Çok şükür. Ağrısı sızısı dindi sultanım.
Firuze, seni Allah gönderdi bana. Evladımın dermanı senin ellerinde. Dile benden ne dilersen.
Sultanım, müsaade ederseniz ben bazı vakitler bahçeye çıkmak istiyorum. Güneşi, gökyüzünü, toprağı, çiçekleri özledim.
O kolay. Gülşah'a söylemen yeterli. Ne vakit istersen çıkarsın.
Tanrı sizden razı olsun. Lütfettiniz. Müsaadenizle ben yatağına götüreyim.
Tamam.
Sultanım, Şehzade Mustafa gelmiş.
Gördüm. Hünkârımız gidince has odada kalacakmış. Tam kurtulduk derken yine tepemizde bu ana oğul. Mecburen bir müddet daha sabredeceğiz.
Nadiye ne olacak peki?
Tahammülüm kalmadı artık. Aldığı her nefes hakaret. Neyse ki yarın hünkârımız gidiyor. İcabına bakacağız. Akıbetini gören herkese ibret olmasını istiyorum ki hiç kimse bir daha cesaret edemesin. Hünkâr,
Gelin buraya.
Sefer uzun sürecek diyorlar. Çok özleyeceğim sizi.
Ben de size hasret kalacağım.
Gitmeseniz olmaz mı?
Olmaz Mihrimah. Babam düşmanı yenecek.
Baba ben de geleyim, ben de savaşayım. Sen dur, önce ben varım. Ben yenerim düşmanı.
Gel Cihangir.
Esma, sen çocuklarla dönersin. Hünkârım,
Sen de kal Hürrem. Cihangir'in yüzü gülüyor. Allah'a şükür keyfi yerinde.
bir cariye var. Hatun'un elleri şifalı sanki. Acılarını söküp aldı. Keşke tedavisi de mümkün olsa.
İnancını kaybetme. Elbet bulacağız bir çaresini.
Yarın gidiyorsun. Yine ayrılacağız gerçi. Zaten ayrıyız. Günlerdir yüzünü görmedim. Sesini duymadım. Yatağımın mezardan bir farkı yok artık. Sanki ecelim gelmiş. Baş ucumda bekliyor. Süleyman bana hakikati söyle. O kadına karşı bir şey hissettin mi? Söyle ne olur. Bunu bilmeye ihtiyacım var. Mor mendil verdiğin hatuna karşı bir şey hissettin mi?
Hayır.
Biliyordum.
Senin kalbin benim aşkla mühürlü. Hiçbir kadın, hiçbir ten bu büyü bozamaz.
Bir hayli tedirginsin. Yalnız kalacağın için mi korkuyorsun?
Bu bir tehdit mi?
İyi kal sadece. Usludur ki başına bir şey gelmesin.
Sultanım ben nigar değilim. Dikkatli olun.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hatice'm.
Hünkâr, yolunuz açık, kılıcınız keskin olsun.
Ah. Hürrem Cihangir'ime iyi bak. Sıhhatiyle alakalı mütemadiyen malumat istiyorum.
Elbette hünkârım. Siz de yazın. Yazın ki yokluğunuzda cehenneme dönen bu sarayda bir nebze olsun. Huzur bulayım.
Allah'a emanet olun.
Hürrem, bekle. Söyleyeceklerimin bir kulağından girip diğerinden çıkacağına eminim fakat ben yine de söyleyeceğim. Nadia, yani hünkârımızın gözdesi bizzat benim korumam altındadır. Bırak ona zarar vermeyi, en ufak bir hakaretine dahi şahit olursam karşında beni bulursun.
Siz zaten benim karşımdasınız. Ayrıca Nadia umurumda değil. Dün gece hünkârımızla birlikteydim. Ona karşı hiçbir şey hissetmediğini söylediler.
Bilmediğin o kadar çok şey var ki.
Mahidevran. Tamam.
Madem böyle düşünüyorsun, rahat bırak hatun.
Nigar'a karşı da böyle merhametli olsaydınız keşke.
Nigar hatasının bedelini ödedi.
O hatayı tek başına işlemedi. Ayrıca el kadar çocuğun ne günahı vardı?
Çocuk ölü doğdu Hürrem.
Eminim öyledir. Bunu artık paşamıza izah edersiniz. Malum. Hem aşkını hem de evladını elinden aldınız.
Sultanım bırakın gitsin. Daha fazla sıkmasın canınızı.
Bir selam vermek yok mu Hürrem?
Sen de mi buradaydın? Bilseydim gelmezdim.
Bir hayli mutsuz olduğunu duydum. Kederinden her gece ağlıyormuşsun.
Mahidevran belanı arama.
Belanın adını söyleyeyim ben sana. Nadia. Onun bir hiç olduğunu söylemiştin ama gördün işte. Hünkârımız pek kıymet veriyor. Öyle ki sefere gitmeden evvel en sonunu ziyaret etmiş.
Öyle mi tatmin ediyorsun kendini artık?
Senin de akıbetin bu. Benim gibi ateşlerde yanacaksın.
Mahidevran, beni hiçbir ateş yakamaz. Neden biliyor musun? Çünkü ben ateşin ta kendisiyim.
Sultanım.
Ne oluyor burada ya? Eyvahlar olsun. Çekilin, çekil! Ağlar! Ağlar! Çabuk, çabuk indirin şunu, çabuk, çabuk!
Git buradan. Ortalıkta gözükme. Benim yüzümden.
Git dedim.
Bugün konuşacaktım, anlatacaktım her şeyi. Onu değil, beni öldürün diyecektim.
Kes sesini. Artık faydası yok.
Söz vermiştiniz bana. Onu koruyacağım demiştiniz.
Sultanım. Seni defalarca ikaz ettim ama sen yine bildiğini yaptın.
Nadia'yı diyorsanız benimle bir alakası yok. Hatun kendi canına kıymış.
Ne hikmetse. Bütün harem uykuya dalmış dün gece. Bilhassa hatunu korumakla vazifeli olanlar.
Yedikleri bir şey dokunmuştur.
Sen yaptın değil mi?
Haşa sultanım, benim ne haddime?
Sultanım, derhal dairemden çıkın.
Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin Hürrem Afife Hatun.
Buyurun sultanım.
Derhal hadiseyi tetkik et. Hünkârımıza da vaziyeti bildiren bir mektup yaz.
İspat etmeniz gerekecek.
İspata lüzum yok. Böyle bir hadise olduğunu bilsin. Kafi. Ayrıca hatundan kurtuldum diye de sevinme. Nadia gider, bir başkası gelir.
Firuze, Cihangir'im nasıl? Uyudu mu?
Uyudu sultanım. Daha iyiler.
Yaklaş. Sağ ol. Sayende evladım huzur buldu.
Sultanım, beklediğiniz misafir geldi.
Ne oldu? Güzel. O halde bekletmeyelim sultanlarımızı.